Şimdi böyle bir askerlik, başka türlü askerliği gene yapmayalım diyorum. Yani biraz aklımızı başımıza toplasak, hani hop desek ne oluyor? Belki bundan kurtuluruz.
Bizim bir
Niye her dakika, yani affedersin sözünü kesiyorum, niye her dakika kuyunun dibine düşüp de ondan sonra çıkalım canım yani.
Estağfurullah, ben size.
Üstüne bir taş örtelim şu kuyunun da içine düşmeyelim diyorum ben de. Daha kolay olmaz mı? İlk koyduğumuz zaman benim çok sevdiğim, saydığım bir şeyim var. Yayın evi. Yayın evim var ve gerçekten dostum. Tabii bir yayıncı, Boyut Yayın Evi, evet.
Boyut.
Mustafa Demirkanlı. Tabii bir yayıncı size kitap bastığı zaman bu şaka gibi değil. Yani bu çok büyük bir yatırım. Sizin adınıza bu adam kağıt alıyor, vesaire alıyor, parayı bağlıyor. Bu şaka gibi bir iş değil. Bayağı bir cesaret meselesi. Kitabın gerek içeriğinden, gerek hacminden, gerek kalan dördünden falan bu ne olacak diye ben... Hatta bir ara Mustafa'ya dedim ki ya Mustafa yani yazık şimdi bu nasıl olacak? Türk nasıl okunur okunmaz eder falan. Bana dedi ki benim bir Allah bağışlarsa kızım var, onun da bir oğlu var. Ya bırak Funda'yla şey okur dedi. Deniz okur, biz bunu basalım dedi. Yani bunu da göze almışız ya işte 1000 tane mi satar, 500 tane mi satar ne olur diye ama her halükarda bunu yaptık.
Büyük bir risk aslında.
Büyük risk bir yayıncı için çok büyük. Belki bütün yazarlara bu böyle oluyor, belki de olmuyor, hakikaten bilemiyorum. Ben bunu birazcık sizin tarzınıza benzetiyorum. Yani ilk önce Gırgır'daki, sonra Hıbır'daki, şimdi Ustura'daki tarza benzetiyorum. Sizde de bu böyleydi. Böyle hep etrafınızda birebir ilişki kurduğunuz bir okur kitleniz vardı. Şimdi her yazarda bu oluyor mu bilmiyorum ama benim de böyle oldu bu. Bu çok enteresan. Ve hesapladığımız şey var. Mesela bir kitap satılırsa 8 kişi okuyor. Bunu biliyoruz. Çünkü pahalı ve el değiştiriyor.
Kız kardeşim benim kitaplarım bir şey var.
Onun da son iki filminde ben çalıştım. Yani benim gözümde çok büyük yetenek ve yani modern zamanların çok üstad bir yönetmeni.
Hı hı. Bu aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni.
Unutulmaz yönetmeni. Ayrıca şey işte Muhsin Bey, Muhlis Bey'den adapte.
Hı hı. Hı.
Son biz çalıştık Gölge Oyunu, Fahriye ablası. Onu pek şey yapmasam bile.
Hı hı.
Yani olağanüstü bizim halkımızı gösteren son derece cici iki yapıt, üç yapıt.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi okullardan geliyorlar.
Evet.
Gelirken gene bizim yanımıza geliyorlar. Bakıyorum yani çok üstün yetenekli, çok ender tipler gelebiliyor. Onlar da yani son derece bu işin olurunu bilmiyor. Ters plan nedir diye adam birinci gün bu lafı ediyor. Olacak iş değil. Ya bakıyorsunuz zayıf gelenler. Bir de bunlar neyle beslenecek? Bir şeyler yapacak ki kendini hiç olmazsa yenileyecek veya bir doğruyu yakalayacak.